Merhaba hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil butonunu aktif hale getirerek daha sonraki çekeceğim videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yine bir pullu model anlatacağım. Modelim bu şekilde ay ve yıldızlar pullardan oluşuyor. Tek sırada giden bir model. Modelimi yaparken kullandığım tülbent sıfır yetmiş beş Reyyan. Ee, ekranda göründüğü kadar çok canlı bir kırmızı değil. Biraz daha bayrak kırmızı diyebilirim. Burada daha aşırı bir açık çıkıyor. Ee, kullandığım ip Altın Başak üç yüz yirmi sekiz. Ben iplerimin içine bu şekilde yazıyorum. İçindeki kağıdı kaybolduğu zaman kalıcı oluyor bu şekilde yazdığım zaman. Artan iplerimin numaraları da belirlenmiş oluyor bu şekilde. Yoksa numaraları belli olmuyor. Renk tutturmakta sıkıntı yaşarız öyle olursa. Modelin alt kısmını ben üç zincirle tığladım. Şu şekilde daha yakın göstereyim. Aralıklı bir üç zincirle tığlama oldu. Modelimi yaparken yirmi bir numara tığ kullandım. Pul olarak da şöyle plexi pullarım var. Onları kullandım. Modellerimin bitmiş hali ve pul için Instagram hesabımdan iletişime geçebilirsiniz. Oradan sizlere yardımcı olurum bu konuda. Şimdi modeli anlatmaya başlayayım. Şuradan tığımı sabitledim, ipimi sabitledim. Başlangıç olarak düşünelim burayı. Herhangi bir tığ battıya sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çektim. Tığıma iki doladım. Bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğa batıyorum. bir, iki, üç kere çektiğim bir tığ, tığ bat, trabzan yapıyorum pardon. Tığıma tekrar iki doluyorum. Bu ilmek burada kalıyor. Tekrar aynı yere giriyorum. bir, iki, üç kere çekiyorum. İlmeklerim burada bekliyor. Tekrar iki doladım. Üçüncü kez.
bir, iki, üç kere de çektim. İlmeğim yine burada bekliyor. iki doladım. bir, iki, üç kere de çektim. Şimdi burada beş tane ilmek oldu. Bir tane zincirdeki olan, birer tane de trabzanların ilmekleri. Daha sonra bunların hepsini birden kapatıyorum. Bu şekilde pulumu alıyorum. Pulumuzda ters ve düz yüzleri var. Bu şekilde biraz daha bombeli olan kısım pulumuzun düz yüzü. Düz yüzü tığa bakacak şekilde takıyorum. İlmeğimi içinden geçiriyorum. Kapatıyorum. İp ile tığ arasından geçiriyorum. Ve daha sonra zincirle trabzan arasındaki boşluktan bir sık iğne ile sabitleştiriyorum. Çok sıkmanıza da gerek yok burayı. Eğer biraz böyle sallanan bir model istiyorsanız gevşek de bırakabilirsiniz. Orta kararlılıkta bir sıklık olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar yedi zincir çektim. Bir tığ battı atlayıp ikinci tığ battıya sık iğne ile giriş yapıyorum. Tekrar yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir öncekinde de yedi çekmiştik. Tığıma iki doladım. Bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğa battım. bir, iki, üç geride çektim. Tığımda bekletiyorum ilmeğimi. Tekrar iki doladım. bir, iki, üç çektim. İkinci ilmeğim de bekliyor. iki doladım. bir, iki, üç çektim. Tekrar doladım. bir, iki, burada bir yanlışlık oldu. Şöyle iki doladım. bir, iki, üç çektim. dört tane trabzanımın ilmeği ve zincirimdeki olan ilmek beklemekte. Tekrar buradan sık iğne ile hepsini birlikte topladım ve kapattım. Pulumu alıyorum. Düz yüzü tığa bakacak şekilde tığımdan takıyorum.
Pulu elinize aldığınızda zaten tersini ve yüzünü ayırt edebilirsiniz. Tekrardan tığımla ipim arasındaki boşluktan geçiriyorum. Buradan şu boşluktan girip bir sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çektim. Bir boşluk bıraktım. İkinci tığ battıdan batıyorum boşluktan. Ve burada sık iğne ile kapattım. İlmeklerim, pullarım bu şekilde. Biraz ben gevşekçe yapıyorum, sallanan bir model olsun diye. Ütülenmiş ve bitmiş halinde sizlere göstereceğim. Instagram hesabımdan da bakabilirsiniz bunları. Hanımlar, modelimiz bitti. Ütüledim. Bitmiş hali bu şekilde. Çok güzel bir model oldu. Bunu istediğiniz pullarla da deneyebilirsiniz. Bu şekilde pleksi pullarla, biraz daha kalın olan pullarla güzel bir model oluyor. Sizler de farklı pullar uygulayabilirsiniz bu modelde. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Hayırlı günler. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.